Kızlar! Mehveş, Jülide, gelin. Hoş geldiniz.
Anne ciddi misin? Getirdiler mi?
Hem de üç tane.
Anne sana inanmıyorum. Ne manyak kadınsın ya.
Sen bir de beni spor yaparken gör.
Uhu, ben hazırım. Ay Aslan bizi mahvedecek.
Hiçbir şey yapamaz. Hadi gel.
Ben giyinmesem? Kız giyinme zaten, böyle daha seksisin. Anne.
Mehveş. Hadi kızım. Şık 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 şık. Şık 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 şık. Şık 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 şık.
Ay anne hohlayıp durma, dikkatimi dağıtıyorsun.
Aa, benim yaptığımı yap ayol, öyle söyledi hoca. Bir. Mehveş. 1, 2, 3, 4.